Çantamı da koymuşum.
Neler var o valizin içinde?
Kolyeler de var.
Sen onları diğer Barbie'lere mi getirdin?
Hepimize getirdim. Çanta var.
Hmm.
Vantilatör var.
Peki gitar nerede? Gitarı kim çalacak?
Ben çalacağım çünkü gitarın sahibi şey benim.
Ay Barbie'cim sen gitar mı çalıyorsun?
Pasta getirdim. Pasta getirdim.
Duru duydun mu? Barbie gitar çalıyormuş.
Aa, pasta da getirmiş. Bugün, bugün şimdi delinin doğumuydu.
Gelinin doğum günü mü?
Evet.
İnanmıyorum. O zaman masamıza pasta da koyabiliriz. Koy bakalım.
Ya benim canım arkadaşım bana pasta mı aldın?
Ya Barbie'cim senin doğum gününmüş. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun.
Bana ne hediye aldın? Tabii ki de
Bana ne hediye aldın diyor. Bak bak bak.
tabii ki de bunları aldım.
Ay balon mu aldın? Duru çok güzel. Bakabilir miyim?
Evet, iki tane.
Bakar mısınız? Dur gelin Barbie ile beraber göstereyim ama bunları.
E, bu yuvarlak olan bununmuş.
Aa, onun mu?
Evet, kalpli olan da bununmuş.
Ya peki bunları sen mi aldın, damat mı almış?
Bu almış.
O mu almış?
Evet, marketten.
Ha, bu onun valizi değil mi? Bakın valizinden hediyeler getirmiş gelin Barbie'ye doğum günü diye ona balonlar almış.
Aa, bunu da süt içiliyor.
Ya yavru kedi ve yavru köpek. Onlara biberonla su mu iç, süt mü içiriyorsun?
Evet.
Ay ne kadar düşüncelisin Duru. Bakar mısınız?
Onun için de getirmiş zaten.
Ya içir bakalım. Bak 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 bak. Sen ağzında yapıyorsun. Yap bakayım. Oy. <laughs> Evet, başka peki kim başka yemek yiyecek? Duru.
Ama anne, içmiyor bunu.
Yakalandı. Efendim.
Öyle yapmak zorunda.
Tamam tamam içsinler hadi, içtiler artık. Buradaki Barbie'lerimizi de oturtalım.
Zaten bitirmiş. Koyalım.
Şöyle bunları da oturtalım. Nereye oturtacağız bunları? Burada masada yer kalmadı ama bunu çek bakalım biraz. Heh, şöyle kızlar bir arada otursunlar.
Ben de oturabilir miyim?
Tabii gelincim gel bakalım. Ay sana gardıroptan başka kıyafet verelim mi? Rahat edecek misin gelinliğinle?
Ee, ya edelim ben ya. Zaten de buradan çıkınca düğüne gideceğim.
Aa sen daha düğüne gitmedin mi?
Ee, yemek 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 için buraya daldım.
<laughs>
Aa. Bir de güneş bir de güneşlenmek için daldım ya.
Aa ben de kız ben de kız gecesi yaparız diyordum. Sen buradan çıkınca bir de düğüne mi gideceksin ya?
Evet.
Aa bak burada kızlar ne güzel kız gecesi yapıyorlar.
Ne güzel oturmuşlar, muhabbet ediyorlar.
İstemiyorum, istemiyorum. Düğüne gideceğim.
Düğün, ay ille evleneceğim diyorsun yani.
Çünkü daha evlenmedim. Bir sürü, bir sürü evleneceğim ben daha.
Aa, bir sürü mü evleneceksin?
Evet.
Kız o ne demek?
Hey.
Aa arkadaşlar o ne demek? Öyle şey mi olurmuş? Bir sürü evleneceğim diyor.
Size,
Sen şaşırmışsın bence, ne dediğini bilmiyorsun şu anda.
sizde bıçak var mı? Bıçak getirdim de.
Bıçak pastayı mı keseceksin? Gel hadi kes bakalım buradan.
Evet.
Hah, hadi. Oo, ay pastan da ne kadar güzel gözüküyor.
Ama sonra diyeceğiz.
Tamam hadi pastanı da kestiysen iyi ki doğdun. Arkadaşlar gelin Barbie'mizin doğum günüymüş. Bunlar da balonları, pastasını da kesti. Gelin Barbie'miz için kanalımıza abone olursunuz değil mi? Hadi bakalım kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı sakın unutmayın. Bakalım şimdi kızlar nasıl kız gecesi yapıyorlar.
Ben gidiyorum.
Bakalım. Gidiyor musun?
Evet.
Aa ne güzel kız gecesi vardı.
Ben geldim.
İlle evleneceğim diyor, gideceğim diyor arkadaşlar.
Ben geldim.
Ay Barbie'cim hoş geldin. Hadi bakalım sen git o zaman düğününe. İlle evleneceğim diyorsun. Hadi git. <laughs> Gitti arkadaşlar. Bakalım kız gecemize devam edelim.
Ben geldim ya.
Neler yapacağız? Ay hoş geldin ya. Çok tatlı olmuşsun.
Ben de geldim.
Pembe tokanla, pembe elbisenle. Bakın pembe ayakkabı da giymiş ayağına.
Nasılsın?
Ay yalnız buranın dağınıklığı ne arkadaşlar?
Ay nasılsın?
Bu kızlar ne yaptılar böyle? Bakar mısınız?
Nasılsın? Nasılsın?
Burayı dağıtmışlar, geçmişler bu tarafa.
Nasılsın? İyi misin?
Aa, bak hoş geldin yapıyor arkadaşlar. Nasılsın, iyi misin diye soruyor. Çünkü eve gelene hoş geldin denir. Nasılsın, iyi misin denir değil mi? Evet ya, öyle söylenir tabii ki. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Ay Barbie'cim alemsin.
Ay ne kadar güzelsin. Ne kadar kolları ne kadar şık.
Peki Duru bir şey söyleyeceğim. Asel Duru, bu evin sahibi kim? O mu evin sahibi?
Evet.
Ha, evimizin sahibi buymuş arkadaşlar. Gel bakalım Barbie, evimizin sahibi sen misin? Bir sürü arkadaş çağırmışsın Barbie'cim. Evet, çünkü bugün kız gecesi yapacağız. Hadi bakalım yapın kız gecesi. Şöyle şunları şöyle koyalım.
Parti yuhu.
Ama bu masa herkese sığmadığı için biraz masa ilave etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Parti yuhu.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Parti yuhu.
Durucuğum, burada yer varken, çok güzel yer ayarlamışken neden bu tarafa gittiniz?
Çünkü çünkü güneş çok güzel.
Aa, güneş mi var burada?
Oyun oynuyoruz burada.
Bu gelin Barbie balonlarını da unutmuş. Şöyle kenara koyalım da alır sonra.
Biz burada oyun oynuyoruz ya.
Ne oyun oynuyorsunuz? Buraya, masanın oraya yaklaşsanıza.
Böyle ta taş kağıt makas oynuyoruz.
Taş kağıt makas mı?
Evet.
Aa, taş kağıt makas oynuyormuş. E gelin gitti. Damadın ne işi var orada? Damat da gitsin.
Ee, ben birazdan gideceğim.
Nasıl yani, gelini yalnız mı bırakacaksın?
Birazdan gideceğim dedim. Allah Allah.
Aa, e peki neden?
<laughs>
<laughs> Aa, peki neden?
Siz beni dövmediniz ya. Beni unuttunuz dışarıda.
Elsa senin eteğin nerede?
<laughs> Soydum kendimi.
Duru eteğini giysin. Hadi hadi gelin yalnız bırakılır mı hiç? Geç bakalım, ne kadar ayıp.
Tamam yok.
Aa, kızdı gidiyor arkadaşlar. Biz de şu sandalyelerimizi alalım koyalım şöyle. Sonra şunları da koyalım.
Ne oynuyorsunuz bakayım siz? Ben siz?
Şöyle. Çünkü çok kalabalık arkadaşlar, anca sığarlar.
Eee, aa, kavga başladı.
Ama hayır, Barbie'ler kavga etmezler ki, şakalaşıyorlar bence Duru'cum, değil mi?
İyi. Şakalaşıyoruz.
Onları da bu tarafa getirir misin? Hadi hepsi birlikte bakım yapsınlar.
Güneş partisi.
Çok güzel bakımlar yapsınlar hep beraber.
Güneş partisi.
Duru'cum hadi bunları getiriyorum. Kızlarımıza bakımlar yapalım. Valizde de bir şeyler var.
Boom.
Bunu da alalım.
Ben de oturayım.
Heh, bak burada tarak da var. Her bakım, her kızımıza bakım yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Bugün kız gecesi. Kız gecesinde bakımlar yapacağız. Bakalım isteyen kızlarımıza. Duru bakalım. Aa Duru, o kıza nasıl bakım yapacaksın bakalım. Esmer Barbie'mize nasıl yapacaksın? Bakalım saçını tarayabilecek misin mesela? Al bakalım tarağını. Şöyle bir tarak var. Bakalım bakım gecesi. Ben tutayım böyle. Barbie'cim gel sen de biraz şöyle dur.
Tarıyorum böyle.
Ay kıvırcık kıvırcık saçları baksana.
Benim bebeğim.
Kıvır kıvır bak.
Bakın.
Evet, senin de kıvır kıvır.
<laughs>
Çok güzel. Kıvırcık saçlı kızlar bize yorum yapsın değil mi? Bakalım ne kadar kıvırcık saçlı kızlar izliyor bizi.
Ama esmer. <laughs>
Nasıl yani? Bence çok güzel. Ben bu bebeğe bayılıyorum.
Ben de.
Değil mi? Çok güzel. Çok da severek aldım gerçekten.
Böyle de tarayalım.
Ha. Bir de ben alırken bir tane kalmıştı arkadaşlar, biliyor musunuz?
Tamam.
O kadar sevindim ki alırken. Ha. Oldu mu?
Bitti.
Başka istediğim bir şey var mı Barbie'ciğim?
Evet o şey. O şey.
Oje mi? Hadi bakalım. Duruş oje de sürsün. Dur şöyle oturtalım. Duru hangi renk sürüyorsun?
Pembe.
Pembe tabii ki ya.
Lana boyuyor bu.
Rengarenk mi?
Evet bak ben.
Oo, bonibon gibi. Rengarenk boyuyormuş bonibon gibi.
Bir de ruj.
Ruj mu?
Şimdi bir, iki, üç.
Wow, kafasını bize çevir Barbie'nin. Uhu, çok güzel oldun gerçekten Barbie.
Bir tane daha parfüm. Parfüm.
Parfüm tabii, hadi bakalım. Kız gecemizin ilk kızı Esmer Barbie'miz hazır arkadaşlar.
Ben de ben de mor saçlı Barbie Ben.
Gel bakalım şöyle otur. Mor saçlı Barbie'miz.
Ben periyim.
Peri mi? O zaman o zaman hokus pokus yapsın, kendi makyajını kendi yapsın.
Uçuyor bak. Fokus pokus ablaka abla bu.
Bu, bu ne ya? <laughs> Hadi ya, peri diye bir şey yok.
<laughs>
Gel bakalım buraya otur. Nerede sandalye? Heh. Evet, bakın burada krem var.
Ay.
Bakım kremi bu açılıyor. Duru bunu açsana, göstersene.
Ay ben krem sürdüreceğim.
Krem mi sürdürecekmiş?
Evet çünkü yalalar var.
Aa, hadi bakalım sür.
Yalalar var, benekler var.
Benekler varmış. Tamam, güzel bakım bakım kremi sürelim sana.
Kırmızılar var.
Daha da hiçbir şey yapmayalım. Sen bakım kreminle dur bakalım.
Şimdi yüzünü yıkayalım.
Bakım kremiyle biraz durmalı.
Yüzünü yıkayalım.
Ama durması gerekiyor biraz bakım kremiyle. Heh, biraz beklesin sonra yıkar. Hadi bakalım. Oy düştü.
Ben de şöyle alayım.
Ay sen ne istersin kokuş?
Ben sadece parfüm isterim çünkü şarkı sadece evde e, evet çünkü evde evde makyajımı yaptım.
Sadece parfüm mü istiyormuş? Evet sen zaten çok kokoşsun valla. Hadi bakalım Duru.
Kokoş muyum?
Parf parfüm nerede? Parfüm şurada.
Ya, ben kokoş muyum ya?
Heh, parfümü sık. Vallahi çok kokoşsun baksana.
Hayır.
Peki peki tamam, kokoş kötü bir şey değil ki hem. Ne olmuş sanki kokoş. Oh bakımlı mis. Oh mis gibi de sıktı. Oh her yere sıktınız yahu. Ay bu ne koku, gerçekten çok sıktınız. Apşi. Ay ne oldu Barbie? Apşi. Ay ne oldu?
<laughs>
Apşi apşi apşi. Bu ne koku ya? Apşi. Bu kadar parfüm mü sıkılır? Ay Barbie gerçekten senin alerjin mi var? Ay nasıl fena oldum bir anda, gördünüz mü? Bu kadar parfüm mü sıkılır? Hapşırmaktan helak oldum.
Ben sıkmadım ki.
Kim sıktı Durucu?
Bu.
O mu sıktı?
<laughs>
Ben sanki Duru sıkarken gibi gördüm ama. Ay Duru lütfen bir daha bu kadar sıkma.
Ya sıkmadım ya, bu sıktı. Barbie neden beni suçluyorsun? Elisa ben de sarılacağım.
Aa, e ne oldu?
<laughs>
Bakım gecesi yapıyorduk. Ay neyse gelin beraber yapalım o zaman.
Anne.
Bak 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 bak.
Anne anne. Anne ama beni suçluyor.
Ama anneciğim ben seni gördüm zannettim. Tamam Duru tamam, sen sıkmadıysan sorun yok.
Suçluyor.
Bak o seni sıktı zannetmiş anneciğim, ben de seni sıktı zannettim hem. Ya. Hadi bakalım otur şöyle sen de.
Ben de bak, ben de aynadan bakayım kendime.
Ha.
Aa.
Aynaya ne olmuş?
Ne?
Aa, durun bizim dolabımızda ayna olacaktı. Bakın bir tane aynamız burada var. Durucum al bakalım başka var mı ayna? Şu gardıroba bakalım. Gardırobun içindekileri hep çıkarttık ama bakalım ayna var mı?
Benekler.
Şu çekmecede olması gerekiyor arkadaşlar.
Benekler.
Duruş buldum. Bak ayna. Al bakalım.
Ama anne.
Ne yaptın kız aynaya?
Ötüledim.
Ütüledin mi?
Evet. <laughs>
Kız ayna ütülenir mi?
Ötüledim.
Hayır.
As as benekler.
Arkadaşlar aynayı ütülemiş. Evet, bakım yaptıracak başka bebek var mı?
As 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 as. Bu tabii ki de.
Oo, Rapunzel.
<laughs>
Rapunzel bakım yaptırmak istemiş. Ne yaptıracağız peki?
Ben de bakım isterim.
Ay sen düğünden mi kaçtın geldin?
<laughs> Evet, düğün bitmişti.
Düğün bitmiş mi?
Evet.
Ama şu anda Rapunzel'in sırası, sen biraz bekleyeceksin.
Hmm.
Hadi bakalım. Rapunzel'in ayakkabılarını da bakar mısınız? Çıkartmışlar. Dur, Rapunzel'in ayakkabılarını giydirir misin? Çok güzel.
Hmm.
Hadi giydir bakalım Rapunzel'in ayakkabılarını. Ah, ben sana şöyle tutayım.
Bak.
Ha, kendi mi giydireceksin? Hadi bakalım giydir. Rapunzel'in ayakkabılarını.
Kendin mi tutacaksın dedi.
Evet, kendin mi tutacaksın dedim. İşte ne olmuş? Evet, gelin Barbie'miz de şöyle kenarda beklesin.
Ya ben başka bir şey istemiyorum.
Rapunzel'cim ne istersin? Aa, bir şey istemiyor muymuş? Aa, kalktı gitti. İyi sen bilirsin.
Hii.
Gelinimiz ne istiyor Duru? Bence rujunu tazeleyelim.
Ben her şeyi ben işte her şeyi istiyorum ya.
Her şeyi istiyormuş. İyi peki madem. Zaten çok güzelsin. Çok da güzel bir gelin olmuşsun. Hadi bakalım Duru'cum, sık bakalım. Çok sıkma anneciğim, bu sefer Barbie sana kızar bence. Bak hapşırıp duruyor, yazık. Aa, evet, parfümü de tamam. E bizim burada bir sürü bakım eşyalarımız vardı. Nereye gitti onlar? Aa, kremler sürüyor vücuduna. Duru'ya bakın.
Evet, bu krem krem ama vücut kremi.
Vücut kremi. Ay havalar soğudu ya, cildi kurumasın diye arkadaşlar. Hı, İyi peki madem. Evet, biraz da saç taramamız gerekiyor. Şimdi bu Barbie'mizin de saçını tarayacağız.
Ya benim mas ya benim maskemi yıkamadınız.
Maskesini mi?
Evet, derimin maskesini yıkamadınız, benim maskemi yıkamadınız.
İyi tamam hadi. İyi hadi dur, yıka yıka.
Artık düz çiğdim güzel olmuştu bari canım.
Hadi bakalım dur, yıka yıka.
Aa, sadece güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu bence. Evet Barbie'cim, senin de saçlarını tarayacağız.
<laughs> Ne, neden ya?
Ay gerçekten hala mı hapşırıyorsun?
Neden çok şipleyi sıktın ya?
Ay vallahi Barbie ben sıkmadım. Biraz önce de Duru sıkıyordu. Ah Asel Duru ah. Gerçekten beni mahvettin. Hapşire hapşire bir hal oldum. Apçı. Ay saçımı kim tarayacak? Apçı.
Ben.
Tamam hadi Duru'cum saçlarını tara bakalım.
Gel bakalım.
Şöyle. Şimdi biraz kendine gelirsin. Düşünmemeye çalış.
Tamam.
Heh. Hadi bakalım tara şöyle, dur ben tutayım.
Sen bana kızma, tamam mı?
Tamam Asel Duru tamam. Zaten sana nasıl kızayım? Seni çok seviyorum ben ya.
Ay Duru çok seviyormuş seni, öyle söylüyor. Sen de seviyorsun değil mi? Bu arada evet arkadaşlar, Duru tüm Barbie'lerini o kadar seviyor ki. Bakın farkındaysanız sürekli Barbie'leriyle oynuyor ve evet gerçekten bu Barbie'sini çok seviyor.
Ama bunu en çok seviyorum.
Biz havuzda e, böyle oyunlar oynuyoruz. Köpüklü oyunlar, yüzdürme oyunları. Bu Barbie'si hiç böyle harap olmasın diye, saçları bozulmasın diye havuza bile sokmuyor, biliyor musunuz?
Ana.
Aa evet, aynanın parçası bak, onu takabiliriz aynaya.
<laughs>
Ay Duru, sen saçlarımı tararken çok hoşuma gidiyor gerçekten. Ay resmen uykum geldi, mayıştım ya. Ay Duru, baksana nasıl hoşuna gitti.
Ben sen, ben seni, ben seni ayağında sağlarım bak.
Ay ne ayağında sallaması Duru, şaşkın mısın sen?
Ya ayağında sağlarım, bir şey olmaz.
Ya kocaman insan oldum ben. Ben kendim yatar uyurum.
Yok yok yok. Sorun değil.
Ay Duru, ayağında sallamak nedir ya?
<laughs> Ya ayağında sağla.
Ay Duru, ayağını sallamak ne anneciğim?
Ya.
Kocaman Barbie ayağında mı sallayacaksın?
Sen beni ayaktan sağlıyor mu?
Ben seni ayağımda sallıyorum değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar Duru gece kendisi uyuyor ama okuldan gelince ille beni ayağımda salla anne diyor.
Çünkü öyle bir konumuz var.
Siz de ay...
Ben okuldan gelince dümdüz seni sen sağlıyorsun. Gece ben kendim uyuyorum.
Evet arkadaşlar.
Ya tutsana.
Peki gündüzleri? Peki gündüzleri? <laughs> Peki gündüzleri neden kendin uyumuyorsun? Hoşuna gidiyor değil mi benim seni sallamam? Sana bir sır vereyim mi?
<laughs> Ne?
Benim seni sallamak da hoşuma gidiyor.
<laughs>
Çünkü hala, evet çünkü hala, çünkü hala benim bebeğimsin.
Ciddi misin? Ciddi misin? Küçücük küçücük.
Evet, cicicik bebeğimsin. Evet Duru'cum, evet Duru'cum, Barbie'nin saçlarını tararken arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Tutsana abi. <laughs> Diyalogumuzu unutmayın. Zaten abinin de saçları bitti. Diyalogumuzu unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oyna. Ve anne beni sağlasana.
Hoşçakalın. Hadi sallayayım seni.